Evet, gelin şimdi hep beraber Python'ı bilgisayarımıza kuralım. Python'ı bilgisayarımıza kurabilmek için ilk olarak python nokta org sitesini ziyaret etmemiz gerekmektedir. Siteyi dilerseniz Türkçe kullanabilirsiniz, dilerseniz İngilizce kullanabilirsiniz. Fakat şu an herkesin anlayabilmesi için ben siteyi Türkçe'ye çevireceğim. Evet, python nokta org sitesi sadece Python'ın sürümlerini indirmemize yaramaz, aynı zamanda Python'la ilgili ulaşabileceğiniz bütün dokümantasyonlara sahiptir. Öğretici tutorial'lardan tutun da başarı öykülerine varana kadar bu sitede mevcuttur. Bu siteyi bir incelemenizi sizlere öneriyorum. Ancak şu anda bizim derdimiz Python'ın sürümlerinden herhangi bir tanesini bilgisayarımıza indirmek ve kurmak. Bu videoda Windows için kurulum yapacağız. Ee, bu indirilenler kısmından tüm sürümlere ulaşabilirsiniz. Fakat burada bize bir uyarı veriyor. Python'ın üç nokta dokuz ve üzeri sürümleri Windows yedi veya önceki sürümlerde kullanılamıyor diyor. Yani Windows yedi veya alt bir sürümdeki bir işletim sisteminiz varsa üç nokta dokuzun altındaki sürümleri tercih etmeniz gerekmektedir arkadaşlar. Gelelim buradan tüm sürümlere. Ben aranızda Windows yedi veya altında bir sürüm kullanan olduğunu düşünmüyorum. Ancak varsa bile buradan üç nokta sekizleri, üç nokta yedileri, üç nokta altıları indirebilir. Hiçbir problem yoktur. Burada gördüğünüz herhangi bir sürümü indirebilirsiniz. Sizin tek dikkat etmeniz gereken nokta üçlü sürümlerin olması. İkili sürümleri indirmeyiniz. İkili sürümler farklıdır arkadaşlar. Üçlü sürümlerden herhangi bir tanesini kullanabilirsiniz. Ben bu eğitimde üç nokta dokuzlu bir sürüm kullanmıştım ve bu yüzden üç nokta dokuzlu herhangi bir sürümü hep beraber sizinle indireceğim. Buradan üç nokta dokuzun kenarına geliyorum. İndirmek diyorum ve buradan aşağıya geliyorum. Burada benim işletim sistemime uygun olan paketleri önüme sunuyor. Ben buradan Windows yükleyiciye geliyorum. Bilgisayarım altmış dört bit olduğu için altmış dört bit olanına tıklıyorum. Sizin de bilgisayarınız altmış dört bit ve Windows ise bu seçeneği tıklamanız gerekmektedir. Evet, şu anda Python iniyor arkadaşlar. Evet, şu şekilde açıyorum. Buradan dikkat etmeniz gereken nokta Add Python üç nokta dokuz Path diyor. Ee, buna tıklamanız gerekiyor. Ardından Install Now seçeneğine tıklıyoruz ve Python'ın bilgisayarımıza yüklenmesini hep beraber bekliyoruz. Python yüklemesi tamamlandıktan sonra artık kod yazmaya hazırsınız. Bunu nereye yazacağınızı bilmiyor musunuz? O halde bir sonraki videoya geçelim.
Evet, Python'ı bilgisayarımıza kurduk. Şimdi kodlarımızı yazmaya başlayabiliriz. Burada kodları nereye yazacağız sorusu karşımıza çıkıyor. Kodları yazmak için birçok seçeneğimiz mevcuttur. Örnek vermek gerekirse not defterine kodlarımızı yazabiliriz. Daha sonra P Y uzantılı olarak kaydederek buradan kodlarımızı çalıştırabiliriz. Bu bir yoldur. İkinci bir yol, Python'la beraber inen Python I D E dediğimiz Python'ın etkileşimli kabuğuna kodlarımızı yazabiliriz arkadaşlar. Daha sonradan kaydedip kodlarımızı çalıştırabiliriz. Bu da bir yoldur. Ancak bu yolların kendilerine göre bir takım zorlukları vardır. Not defterine veya I D E'ya yazdığımız kodlar herhangi bir yanlış yaptığımız takdirde bize yanlışımızı göstermez veya gösterse bile bize bayağı zorluk çektirir. Bu yüzden kod yazmamızı kolaylaştıracak editörler kullanmamız önemlidir. Ben bu kurs boyunca sizlere editör üzerinden bir şeyleri anlatmaya çalışacağım. Sizlere de tavsiyem sizin de bir editör kullanmanız olacaktır. Şimdi editörlere gelirsek, en popüler kullanılan editör olan ben Visual Studio Code editörünü kullanıyorum. Fakat dilerseniz farklı editörlerde kullanabilirsiniz. Buna alternatif olarak sizlere Python için özel geliştirilmiş JetBrains'in geliştirdiği PyCharm'ı de önerebilirim. Ancak ben bu kurs boyunca Visual Studio Code üzerinden ilerleyeceğim. Şimdi buradan visual studio nokta com'un sitesine girdiğiniz takdirde önünüze zaten Download for Windows çıkıyor. Eğer Windows işletim sistemine sahipseniz buraya tıklayabilirsiniz. Evet, tıkladığınız andan itibaren zaten Visual Studio Code'u indirmeye başlıyor. Bu işlem biraz uzun sürebilir. Evet, Visual Studio'yu indirdik. Şimdi kurulumuna geçebiliriz. Anlaşmayı kabul ediyoruz. Next, next, next diyoruz. Buradan kur diyoruz arkadaşlar. Evet, başarıyla kurduk. Evet, Visual Studio Code editörünü başarılı bir şekilde bilgisayarımıza kurduysak gelin hep beraber çalışma ortamımızı hazırlayalım. İlk olarak Visual Studio Code editörüne giriyorum. Burada sol tarafta aşağıda bir ayarlar ikonu bulunmaktadır. Bu ikona tıklıyorum. Burada renk teması seçeneği var. Buna tıkladığım zaman önüme çeşitli temaları sunuyor. Herkesin kendine göre bir zevki vardır. Buradaki temaları deneyerek kendi zevkinize uygun olan temayı seçebilirsiniz. İstediğiniz takdirde de değiştirebilirsiniz. Üst tarafta açık temalar, alt tarafta koyu temalar bulunuyor. Eğer açık bir ortamda çalışmak istiyorsanız buradan açık temaları kullanabilirsiniz.
Diğer temalara bakalım. Örnek vermek gerekirse Solarize açık teması veya koyu seviyorsanız bakın buradan kırmızı bir temayı kullanabilirsiniz. Veya buradan varsayılan koyu temayı kullanabilirsiniz. Veya buradan işte zevkinize göre istediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben kurs boyunca varsayılan koyu temayı kullandım. Benim de zevkime bu hitap ediyor. Siz de kendi zevkinize uygun temayı seçebilirsiniz. Daha sonra yine ayarlar ikonundan buradan ayarlara tıklayıp kendinize uygun font büyüklüğünü seçebilirsiniz. Kimileri büyük yazıdan hoşlanır, kimileri küçük yazıdan hoşlanır. Burada size varsayılan olarak on sekiz veriyor. Siz bir varsayılanı deneyin. Eğer ki beğenmezseniz kendinize uygun font büyüklüğünü seçersiniz. Buradan çıkıyorum ve masa üstüne geliyorum. Masa üstüne yeni bir klasör açıyorum. İsmine Python kursu diyorum. Python kursu. Klasörüm masa üstünde dura dursun. Ben tekrardan uygulamaya giriyorum ve buradan sol üstten dosyaya tıklıyorum. Buradan klasör aç seçeneği var. Buna tıklıyorum ve buradan masa üstünden Python kursunu buluyorum ve bunu seçiyorum. Artık bu klasörün içerisindeyim. Bu klasörün içerisine istediğim gibi klasör ekleyebilirim. Herhangi bir yeni dosya ekleyebilirim. Şimdi ilk dosyamızı oluşturalım. Yeni dosya ikonuna tıklayaraktan buraya dosyamın adını giriyorum. Buraya ilk dosyam nokta py diyerek ilk dosyamı oluşturuyorum. Bizim burada dikkat etmemiz gereken detay noktadan sonra py uzantısını eklemek. Python dosyaları py uzantısı ile çalışır arkadaşlar. İkinci bir dosya ekleyelim örnek vermek gerekirse. İkinci alt tire dosyam nokta py. Bitti. Artık bizim Python'la ilgili dosyalarımız hazır. Geliyorum tekrardan masa üstüne. Bakın Python kursuna tıklıyorum. Bakın gördüğünüz gibi burada iki tane dosyamız var arkadaşlar. Şimdi nasıl bir çalışma sistemiyle ilerleyeceğiz? Sizlere bundan bahsetmek istiyorum. Kurs boyunca bol uygulama sizleri bekliyor. Bu yüzden sizlere tavsiyem bir klasör oluşturmanız kursla ilgili ve her konuyla ilgili bir dosya açmanız. Ben zaten kullandığım kodları dosya olarak kursun içerisine ekledim arkadaşlar. Siz de benimle birlikte yazmaya çalışın. Benimle birlikte ilerleyin ve bu şekilde bir dosyalama yaparaktan bütün kursu tamamlayın arkadaşlar. Şimdi hazırsanız ilk kodumuzu yazalım. Buradan print diyorum.
Parantez açıp kapatıyorum ve tırnak koyuyorum. Buraya Hello World yazıyorum. Ardından C T R L S tuşu ile kaydedip sağ tarafta gördüğünüz çalıştır butonuna tıklıyorum ve konsola ilk kodumu yazmış oluyorum. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hepinize başarılı bir kurs diliyorum arkadaşlar. Eğer hazırsanız gelin ilk konudan başlayalım.